Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene TYT, ikinci TYT denememizi çözeceğiz arkadaşlar. İkinci TYT denememizi çözeceğiz. Hemen başlayalım vakit geçirmeden ama dediğim gibi TYT sorularını yaklaşık olarak sınava kadar yani 10-15 video yapma şeklinde çalışacağım arkadaşlar. Yapmaya çalışacağım. Geri kalan derslerimizi de atamadığımız derslerimizi dediğim gibi bir önceki videoda da Zoom üzerinden anlatacağım arkadaşlar. O yüzden Zoom'dan dersimi dinlemek isterseniz, ücretsiz bir şekilde dinlemek isterseniz arkadaşlar bu videonun altına yorum kısmına yazıp aynı zamanda Instagram'a da arkadaşlar bizlere ulaşıp Instagram'dan katılmak istediğinizi belirtin ki Instagram'da grup oluşturacağım. O grubun içerisine girin. Tamam mı? Hemen başlayalım şimdi soru çözümümüze. Azot döngüsüne aşağı ait bir şema aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Şemada numaralarla gösterilen olaylardan hangileri ökaryot canlılar tarafından gerçekleştirilir demiş. Prokaryot, ökaryot. Önce ne olduğuna bir bakalım. Prokaryot dediğimiz bakteri ve arkebakteridir. Bitmiştir. Başka prokaryot yok. Bak aklınıza bunu sokun, tamam mı? Prokaryot dediğimiz zaman bakteri ve arkebakteri gelecek. Başka bir şey gelmeyecek. Ökaryot dediğimiz zaman geriye kalan bütün canlılar, mantarlarından tutun hayvanlarına, işte böceklerine, cartlarına, protistasına, aklınıza ne geliyorsa her şey ökaryottur. Prokaryot olan sadece bakteri ve arkebakteridir abicim, onu bileceğiz, tamam mı? Şimdi burada azot döngüsünde önce azot döngüsünü bileceğiz. Azot döngüsü nasıl meydana geliyordu? Azot döngüsü atmosferde en fazla bulunan gaz azot gazı olmasına rağmen %76-78 oranlarında, ama biz bu azotu direkt olarak kullanamıyorduk. Bu azotlar yağmurlarla, şimşeklerle, cartlarla, curtlarla bir şekilde toprağa geçiyordu. Bak, bir şekilde toprağa geçiyordu. Toprakta azot bağlayıcı bakteriler tarafından tutuluyordu. Bunlar bazı bakteriler, işte mesela siyanobakteriler de azot bağlar abicim, tamam mı? Bazı bakteriler nedir? Bu baklagillerin köklerinde yaşayan rizobiyum bakterileri vardır, tamam mı? Bunun gibi bakteriler bu toprağa gelmiş olan azotu bağlıyorlardı. Azotu bağlıyorlardı. Ve buradaki azotu amonyak şekline çevirip daha sonra bunu parçalayacaklar. Nitrifikasyon bakterileri bunu bitkilerin fotosentez yaparken kullanabileceği nitrat haline getirecekler. Nitratı da bitki fotosentez yaparken topraktan alacak. Sonra ben gideceğim bu bitkiyi yiyeceğim ve nitrat benim vücuduma, yani azot benim vücuduma geçmiş olacak. Bak bu bir döngü, tamam mı? Yani bakteriler, prokaryotlar nerede işe yarıyormuş? Amonyağı parçalanmasında, nitrata parçalanmasında, nitrit ve nitrata veya nitratın direkt olarak atmosfere Bakterileriyle dışarı verilmesi keza aynı şekilde bakteriler tarafından yapılabilir. Şimdi bakalım yukarıdaki şemada gösterilen olaylardan hangileri ökaryot canlılar tarafından gerçekleştirilir demiş. Şimdi bire bakıyorum. Bak gördünüz mü? Buradakinin azot gazı şeklinde atmosfere verilmesi olayı. Bu olaya denitrifikasyon denir ki bu denitrifikasyon olayı bakteriler tarafından gerçekleştirilir. Ulan birli şık bir taneymiş zaten. Bir tane gitti. Yuh. Bakalım 2'ye. Gene aynı şekilde azot gazının toprağa bir şekilde bağlanması, amonyak şeklinde bağlanması azot bağlayıcı bakteriler tarafından meydana getirilir. İkili olanı da attım abiciğim. İkili olanı da attım. Bak diğerlerini hiç okumadım bile. Bak nitritin amino asite çevrilmesi durumu, yani bir bitki tarafından meydana getirilecek, tamam mı? Bitki tarafından meydana getirilecek. Al sana ökaryot canlı. Keza aynı şekilde amino asitin oksijenli solunum sonrasında amonyağa kadar parçalanması. Bu da bir yani bitki veya hayvan artık neyse arkadaşlar, yani bizler tarafından meydana getirilecek bir olay. 4 ile 5 kesinlikle ökaryot tarafından gerçekleşiyor. 400 500 olan yok abicim. İkisinde de var. Şu pardon 5 ve 6. Biz sadece 4'e bakacağız. Neymiş bu? Evet, nitriti nitrata çeviriyor gördüğünüz gibi. Bu da bakteriler tarafından meydana getirilir abicim. Bu da bakteriler tarafından meydana getirilir. Bak unutmayın, nitriti, nitratı, amonyağı iyi bileceksiniz. Bu da bakteriler tarafından gerçekleştirilir. Bunu da attım. Doğru cevabımız 5 ve 6 olmuş. Yani Ceyhan şıkkı olmuştur diyoruz abicim. Geldik başka bir sorumuza. İçinde gerekli sindirim enzimlerini bulunduran deney tüplerine aşağıdaki belirtilen moleküller eklenmiş. Gördüğünüz gibi amino asitler, protein, glikojen, glikoz, nişasta, maltoz bir sürü beklemiş. Tamam mı? Koymuş. Yeterli süre beklendikten sonra numaralarla verilmiş deney tüplerinden hangilerinde monomer çeşidi sayısında artış olması beklenir demiş. Tamam mı? Monomer çeşidi sayısında artış olması. <coughs> Evet, gerekli sindirim enzimlerini koymuş. Tamam. Şimdi burada hangi monomer vardı? Amino asit vardı. Burada monomer olarak amino asit var. Burada glikoz var. Burada galaktoz var. Bak burada galaktoz var. Bunlar disakkarit çünkü arkadaşlar. Burada gliserol var. Burada nötral yağ var. Evet. Burada da kolesterol var. Şimdi bakalım hangilerinde artış söz konusu olmuş bakalım. Şimdi birinciye bakıyorum. Bakın birinciye bakıyorum. Birincide ne vardı? Amino asit vardı. Proteinleri de parçalarsam açığa amino asit sindirim yapacak. Proteinleri de parçalarsam açığa amino asit çıkaracak. Ama glikojeni parçalarsam açığa ne çıkacak? Bak glikoz. Gördün mü abicim? Artış var. Amino asit vardı. Bak glikoz da geldi. Bir de artış var. Birsiz olanı attım. Hemen geçtim. İkinciye geldim.
Burada ne var abicim? Glikoz var. Tamam, monomer olarak burada glikoz var. Nişastayı parçalarsam açığa ne çıkacak? Glikoz. Maltozu parçalarsam ne çıkacak açığa? Glikoz. Maltoz demek neydi? Glikoz artı glikoz maltoz. Nişasta neydi? Yüzlerce, binlerce glikozun bir araya gelmesinden meydana gelmiş olan da nişastaydı. Parçalarsam ne çıkacak hepsinde açığa? Glikoz. Çeşidinde artma var mı? Sayısı demiyor. Bak bana ne diyor? Monomer çeşidi sayısında artma var mı diyor. Bak bunda da artma yok. İkili olanı at abicim. İkili olanı at. Gördüğün gibi birsiz olanı at. Şuna bakıyoruz. Gelelim abicim. Şuna. Glikoz artı galaktoz çeşidine bakacağım. Tamam. Bunun bakalım. Laktoz demek glikoz artı galaktoz demektir abicim. Tamam, süper. Sükroz demek glikoz artı fruktoz demektir. Bak gördün mü? Monomer çeşidi glikozdu. Bak fruktoz da çıktı açığa. Bak galaktoz da. Gördüğün gibi 3 çeşit monomer var burada. Evet, hepsi karbonhidrat ama farklı çeşitli monomerler. Gördüğünüz gibi. Hemen yazalım. Laktoz neydi? Glikoz artı galaktoz. Al sana laktoz. Parçaladığım zaman glikoz ve galaktoz çıkıyor. Bak iki çeşit monomer çıktı. Galaktoz zaten galaktozdu. Sükrozu parçalarsam sükroz neydi? Glikoz artı fruktoz sükrozdur abicim. Bak fruktoz da çıktı. Çeşit arttı, gördün mü? Üçü de aldım. Bak direkt olarak buna gittim zaten. Tamam mı? Direkt olarak buna gittim. Diğerine de bakalım. Bu gliserol. Nötral yağ parçalarsam gliserol artı yağ asidi çıkacak. Burada da yağ asitlerinden bir tanesi kolesterol olacak. Bak o da çeşitliliği arttırdı. Gördüğünüz gibi bunda da 3 çeşit, bunda da 3 çeşit, bunda da 2 çeşit, bunda tek çeşit abicim. Doğru cevabımız Edirne olarak karşımıza çıktı. Bakalım hemen başka bir soruya. Hücre zarından bir molekülün pasif taşıma ile hücre içine geçememesi. Pasif taşıma ile hücre içine geçememesi durumlarından hangileriyle açıklanabilir? Şimdi arkadaşlar bakın. Pasif taşıma. Pasif taşıma neydi? Bir kere şunu bakacağız. Tamam mı? Hücre zarından geçebilecek maddeler ikiye ayrılır. Pasif taşıma, aktif taşıma. Pasif taşıma şudur. Difüzyon, ozmoz, bir de kolaylaştırılmış difüzyon. Aktif taşıma ise nedir? Azdan çoğa doğru geçme. Çoktan aza doğru geçiyorsa pasif enerji harcamadan yapılır. Azdan çoğa doğru geçerse enerji harcanılarak aktif taşımayla yapılır. Şimdi bakalım abicim. Hangileriyle açıklanabilir demiş. Hücre zarından pasif taşıma ile hücre içine geçememesi. 1. Hücredeki ATP miktarının yetersiz düzeyi. Lan pasif diyor. Pasifle ATP'nin hiçbir alakası yok. Zaten enerji harcanmadan yapılacak bir şey. O zaman birli olanı bir zahmet attığım zaman iki tane şık kalıyor. Molekül yapısının küçük olması. Molekülün yapısını zaten molekül yapısı küçük olacak ki buradan geçecek. Daha küçük olursa daha hızlı geçer. Bana geçememesini geçiyor. Bununla da alakası yok. Molekül yapısı zaten küçük olacak ki geçecek.
Molekülün hücre içindeki derişiminin hücre dışına göre çok olması. Bak doğru cevabımız çıktı. Yalnız 3. Bak nedir? Bir daha söylüyorum. Pasif taşıma çok yoğundan az yoğuna doğru olur. Yani çok yoğun dış ortamdır, az yoğun iç ortamdır. Böyle geçmiştir. Normalde böyle. Ha, geçemediğine göre demek ki burası buradan daha yoğundur ki artık geçemiyordur. Anladın mı? Olay bu kadar basittir. Yani doğru cevabımız yalnız 3 olarak karşımıza çıkmıştır. Bakalım başka bir soru. Aşağıdaki tabloda mitoz ve mayoza ait süreçlerle ilgili bazı özellikler verilmiştir. Kardeş kromatit, sitokinez, bilmem bıt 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 bıt. Bu tabloda numaralı yerlerin doğru karşılığı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Şimdi arkadaşlar bakın. Kardeş kromatitlerin karşılıklı kutuplara çekilmesi. Kardeş kromatitlerin önce şunu bir yazalım. Mayozda veya mitozda nasıldı? Şöyle bir gösterelim. Profazda çekirdek zarı eriyordu. Çekirdek zarı eriyordu. Kromozomlar sentromerleriyle tutunuyordu. Sonra kromozomlar ekvatoral bölgede toplanıyordu. Sonra kardeş kromatitler karşılıklı kutuplara ayrılıyordu. Mitoz bölünmede var gördüğünüz gibi. Mayoz bölünmede var mı? Var. Mayozun ikisinde mayoz 2 mitoz bölünmenin aynısıdır. Bakın sakın unutmayın. Eğer bu konuyu bilmiyorsanız benim videolarımdan mitoz mayoz konularına gidip dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok işinize yarayacak. Çok detaylı şekilde anlattım, tamam mı? Mayozun ikinci bölünmesi, mayoz bölünme biliyorsunuz mayoz 1 ve mayoz 2 olmak üzere ikiye ayrılıyordu. Mayoz 2 mitoz bölünmenin aynısıdır. Zaten kardeş kromatit ayrılması mitozda kesinlikle vardır. Mayoz 2'de de vardır. Mayoz 1'de deseydi burada mayoz 1'de yoktur. Mayoz 2'de vardır. O yüzden buraya bir zahmet varı yazıyoruz abicim. Tamam mı? Burası var olacak. Bir kere yoklar gitti. Bir var. Sitokinez. Sitokinez demek sitoplazma bölünmesi. Hem mitozda hem mayozda sitokinez olmak zorunda. Olmak zorunda. Burası da var. 3'e bakıyoruz abicim. Öncesinde DNA replikasyonu. Bakın arkadaşlar. Hangi bölünme olursa olsun, ister mitoz bölünme ister mayoz bölünme, ne olursa olsun öncesinde mutlaka DNA iki katına çıkmak zorunda. Yani bu olaya DNA replikasyonu deniyor ki zaten yavru hücrelere DNA'sını aktarsın. Önce çıksın sonra aktarsın. Yani hem mitozda hem de mayozda DNA'nın iki katına çıkmasın. Yani replikasyon olayı vardır. Zaten doğru cevabımız çıktı, tamam mı? Bolu. Ama şuna da bakalım. Oluşan hücre sayısı. Mitoz bölünmede bir hücreden iki tane hücre meydana gelirken mayoz bölünmede bir hücreden 4 tane hücre meydana gelir. Bak şuraya mayoz 1 diyorum. Şuraya mayoz 2 diyorum. Mayoz 2 mitoz bölünmenin aynısıdır. O yüzden mayozun sonucunda 4, mitozun sonucunda 2 tane hücre vardır. Doğru cevabımız Bolu olarak karşımıza çıkmıştır abicim.
Geldik bir soruya daha. Bakalım hemen sorumuza. Karada yaşayan omurgalı bir canlıda aşağıdaki verilen özelliklerden hangisinin bulunması bu canlının sürüngenler sınıfında olduğuna kanıttır demiş. Sürüngenler sınıfında. Bir, hemen sürüngenlerle alakalı şunu yapalım. Bir, neydi sürüngenler? Karada yaşıyorlardı değil mi abicim? Dışlarında, dış örtülerinde ne vardı? Böyle kalın keratin pullar vardı. Keratin pullar vardı. Akciğer solunumu yapardı. Üyeleri vardı. Bak sürüngenler deyince sadece aklınıza yılan gelmesin. Kertenkele de bir sürüngendir, tamam mı? Timsah da bir sürüngendir, görüyorsunuz. Kalpleri 3 gözlüdür ama timsahların 4 gözlü olduğu biliyoruz. Böbreklerle boşaltım yaparlar, bunu biliyoruz. Şimdi bana gelmiş. Bana gelmiş, şimdi gösteriyoruz, tamam mı? Şıkları bir okuyalım. 1. İç döllenme dış gelişme gösteren. İç döllenme dış gelişme dediği zaman bu yumurtlama demek, tamam mı? Bak bu yumurtlama. Şimdi bakıyoruz. İç döllenme dış gelişme gösteren değişken ısılı bir canlı olma. Değişken ısılı yani soğukkanlı, soğukkanlı bir canlı meydana getirmesi, tamam mı? Evet, buna bakıyoruz. İç döllenme gösteriyor. Dış gelişme gösteriyor. Eyvallah abicim. Bir de değişken, hemen bak bu olma ihtimali çok yüksek. Neden? Bu mesela balıklarda yok değil mi abicim? Bu balıklarda bakıyoruz veya efendim çünkü balıkların döllenmesi neydi? Dışarıda gerçekleşiyordu. Efendime söyleyeyim kuşlarda yok. Memelilerde yok. Memelilerde dış gelişme falan olmuyor değil mi? Gördüğünüz gibi. Kuşlarda neden olmuyor? Kışlarda çünkü soğukkanlı, sıcakkanlı canlılardır. Bu soğukkanlı canlı diyor. Tamam mı? O yüzden geçtim. Boşaltım organı olarak böbrek bulundurma. Bizde de böbrek bulundurma var. Al buna bakarak ben sadece bu kesinlikle sürüngen diyemem. Akciğer, bizde de var akciğer. Kapalı kan dolaşımı, bizde de kapalı kan dolaşımı var. Tüylerle, abicim sürüngenlerde tüyler yoktur. Tüyler zaten kimlere ait olandır? Kuşlara ait olan bir özelliktir. Bak doğru cevabımız Adana şıkkı olarak karşımıza çıktı abicim. Bakalım son sorumuza. Bakalım son sorumuza. Ökaryot canlılarda hücre çekirdeğinin yanı sıra mitokondri DNA'sı da kendine özgü kalıtsal özelliklerin aktarılmasından sorumludur. Tamam, doğrudur. Mitokondride bulunan DNA molekülü üzerinde taşınan özelliklerin sonraki nesillere aktarılmasında mitokondriyal kalıtım adı verilir. Eyvallah. Mitokondri DNA'sı sonraki nesillere sadece anne aracılığıyla geçer. Süper. Çünkü neden? Şurası yumurta, şurası sperm. Abicim spermin mitokondrisi şu kısımda olur. Tamam mı? Bak şu kısımda olur. Yani boyun kısmında olur. Ama girecek olan bölge nedir? Yumurtanın içerisine baş kısmıdır. O yüzden boyun girmediği için mitokondri girmiyor. Bunun içindeki mitokondri kimden gelecek? Anneden gelecek. Nedeni budur. Tamam mı? Bunun nedeni zigotun sitoplazmanın tümünün yumurtanın almasıdır. Eyvallah. Aşağıdaki mitokondriyal kalıtıma ait olan bir soy ağacı görülmektedir. Taralı bireyler bu özellikler bakımından aynı fenotiptedir. Tamam, süper. Numaralandırılmış bireylerin ise fenotipini belirtilmemiştir. Şunların belirtilmemiştir.
Buna göre numaralandırılmış bireylerden hangisinin taralı olarak gösterilirse soy ağacı doğru şekilde tamamlanır demiş. Soy ağacı doğru şekilde tamamlanır demiş. Şimdi baktığın zaman bak şuradan gösteriyoruz. Babadan geldiği zaman geçiş yok zaten. Anneden geliyor. Anne ve babadan olduğu zaman hepsinde olabiliyor. Anneden geldiği zaman hepsinde geçiş söz konusudur abiciğim. Hepsinde söz konusudur diyoruz. Buna göre numaralandırılmış bireylerin hangisi de taralı olarak gösterirse. Şimdi bu annesi mi evlat? Annesi. Annesi bunlara gönderecek mi? Gönderecek. O zaman şu ikisi taralı olmak zorunda mı? Taralı olmak zorunda. Bir kere birli ve ikisiz olanı at. Geliyor. 3'e bakalım abicim. Annesi mi? Annesi. Gönderecek mi? Gönderecek. Annesinden geliyor mu? Geliyor. Bak annesinden annesi olanı göndereceksiniz. Bu kadar. Olay bu kadar basit. 3'te 4'te de var. Şuna bakıyorum. Bu ne? Babası. Babasından geçer mi? Geçmez. Bak babasından geçmez abicim. Bu sadece anneden taşınıyor. Annesi hastaysa çocuklarına gönderecek. Olay bu kadar basittir. Sadece annesi taralı olanların mutlaka hepsinin taralı olması lazım. Çünkü anneden geçiyor. Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmıştır arkadaşlar. Tamam mı? Cevabımız bu kadar. Bak soru çözümümüz bu kadar. Hiçbir şeye bakmıyorum. Üstündeki sadece anneye bakıyorum. Annesi taralıysa mutlaka taralı olmak zorunda. Anne taralı, hepsi taralı olmak zorunda. Annesi tarasız, tarasız, tamam mı? Buraya geldim. Anne taralı, taralı. Anne taralı, taralı. Anne taralı değil. O zaman bunlar da taralı değil. Çünkü bu sadece anneden geçiyordu. Doğru cevabımız Denizli olarak karşımıza çıkmıştır. Arkadaşlar bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Artık TYT'ler dediğim gibi 15 tane TYT çözeceğim. Dediğim gibi Zoom'a katılmak isteyenler yorum kısmına belirtsin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.